Pamukova'da kesme çiçek yetiştiren bir seradayız. Ve Türkiye'nin kesme çiçek dediği zaman aşağı yukarı %25'ine yakın yeri Pamukova'dan çıkıyor. Pamukova'da bu gibi kesme çiçek yetiştiren çok seralar var. Ancak biz şimdi Necmi Şaylan'la beraberiz efendim. Sevgili Necmi Şaylan, efendim bu kesme çiçek deyince evvela biz neyi anlıyoruz?
Hocam şimdi kesme çiçekte yani çok böyle ince bebek besler gibi. Yani çiçek şeyinde, üretiminde bebek besler gibi bunu bakacaksın. Üzerinin gölgesini ayarlayacaksınız. Suyunu, gübresini, yani besisini. Yani bu çok böyle tabii saksı çiçeğinde de aynı şekilde ama yani bir sebzeye benzemiyor yani. Sebze olayına çok farklı bizim işimiz. İşte bizim bağlı bulunduğumuz kooperatifimiz var. Kooperatifimize bu kesme çiçekte, kesme adı zaten oradan geliyor. Keseriz. Yani göndeririz. Kooperatifte saksı olarak, vazo olarak, vazoda kullanılmak üzere ya da buketlerde kullanılmak üzere veya sepetlerde kullanılmak üzere bunları orada satışa, ihaleyle satışa çıkarılır. Açık artık.
Evet. Şimdi efendim biz tabii ki size gelmeden önce bir inceleme yaptık Pamukova genelinde. Pamukova'da Türkiye ve dünya çapında meşhur kavunlar, soğanlar varken son 5-6 yıldan beri birdenbire bu değişim olmuş ve kesme çiçek her şeyin önüne geçmiş. Ve sizler de Antalya yöresinden gelip Pamukova'ya yerleşip bu çiçekçiliğe başlamışsınız. Bu serüveni anlatır mısınız efendim?
Evet.
Antalya'dan yola çıktınız, Pamukova'yı nasıl buldunuz?
Şimdi Antalya'ya bizim ilk gidişimiz zaten İstanbul Kurtköy'den biz Antalya'ya gittik. Orada kış üretimimiz olsun amaçlı. Yani daha 9 aylık bir üretim var orada. Daha fazla bir üretim, uzun süreli bir üretim var. Ondan dolayı gittik. Yalnız şimdi ihracat orada ön plana çıkınca tabii buna biz şey yapamadık, yetişemedik yani. İhracat şeyine. Ondan dolayı yani burada da orada çok aşırı sıcaklar. Yaz üretimde bir boşluk vardı. Yani yaz üretimi için bir boşluk vardı. Biz o boşluğu doldurmak amaçlı İstanbul'a en yakın bölge ve su bizde çok önemli. Tarımda su çok önemli.
Evet.
Suyun olduğu bir bölge Pamukova olarak sürekli bu yol güzergahından.
Tabii tabii toprağın kalitesi de önemli mi efendim?
Tabii o da çok önemli. Yani toprak kalitesi, su olması, bu şu hava iklimi, iklim.
Evet.
Yani bizim Pamukova'daki bu doğal klima diyorlar ya, bu rüzgar şeyi.
Evet.
Şu sürekli bir rüzgar var. O saat 11'de başlar, saat 5'e 6'ya kadar devam eder. Yani bu şeyler hepsi etken yani. Biz bunu araştırdık buradan gelip geçerken, yani bu yol üzerinde yolculuk esnasında en gördüğümüz kış sezonu artı Ağır bir kış geçirmiyor Pamukova.
Ve Pamukova'ya gelip yerleştiniz.
Evet, yerleştik.
Evet sevgili Necmi. Şimdi bu yöreyi buluşunuz ve analizleriniz çok güzel. Yetiştirdiğiniz çiçek türleri hakkında bilgi alalım efendim.
Evet, biz de şimdi yaklaşık işte 5-6 çeşit bir çiçek türü var. Genel ağır Pamukova'da ağırlık olarak celbera, kapalı alanda celbera yetiştiriliyor. Dışarıda cipsofilya var. Şu anda işte yeni gleor böyle denenme şeyinde.
Evet.
Ama oluyor yani. Gleor da oluyor. Lilyum yapıldı daha önce. Lilyum bizim şimdi Pamukova'nın bölge bölge toprağı değişiyor. Yani şimdi Sakarya kenarlarına doğru indiğimiz zaman kumsal bölge, orada çiçek üretimi daha rahat.
Evet. Evet.
Biraz yukarılara böyle çıktığımız zaman biraz ağır toprağı var. Yani bazı çiçeklere göre o topraklar uymuyor.
Şimdi efendim içinde bulunduğumuz seradaki bu sarı ve açık sarı ve kırmızı bunlar nedir efendim?
Şimdi bunlar celbera. Şimdi bu celbera da kendi içerisinde değişir.
Şöyle anlatır mısınız bize göstererek?
Şimdi mesela şunda bu tanika türü bir celbera. İsimler de değişir, farklıdır. O farklı, buna şey olarak diyoruz, toz pembe olarak söylüyoruz böyle rengini. Ondan sonra oradaki beyaz var, içinde bir tane karışmış.
Evet.
O beyaz da Senava da beyaz. Burada ağırlıklı zaten bu toprağın yapısına uyan Senava'da beyaz var. Yani biz bunları da ayırt ederekten çok çeşidi var yani şey olarak.
Evet. Şimdi efendim sulama olarak da bir yukarıdan görüyoruz.
Bak.
Bir de aşağıda var sulama.
Aşağıda damlamalarla suyumuzu, genel gübrelememizi falan onunla yapıyoruz. Çok sıcak havalarda ya da işte bitkinin üzerinde çiçek olmadığı, yapraktan hani çiçek goncaya döneceği dönemlerde fiskiyeyle, bu sprinklerle üstlerine serinletme amaçlı, artı şu yan toprağın bu yan şeylerini doyurmak amaçlı.
Evet. Püskürtme mi diyeceğiz efendim buna?
Güneş yakmasın yani oradan yanma yapmasın diye.
Evet.
Onu da tamamlama yapıyoruz, öyle diyelim. Yani üstten tamamlama yapıyoruz. Damlama ile gübre su, üstten de yanlarını tamamlama yapıyoruz.
Yani efendim biz çiçekçiden şuradan bana 3 tane çiçek ver eve götüreyim dediğimiz zaman alıp vazoya koyuyoruz. Ama vazoya koyana kadar ne evreler geçiriyor, ne zahmetler var değil mi efendim bunun?
Evet. Evet. Şimdi ya başında da sohbetimizin başında da söyledim ben zaten, hani bu bir bebek gibi ya. Yani gübresinden, suyundan, ilacından, yani bunların çeşit çeşit hastalıkları var. Bunları hep takip etmek zorundasın. Yani bunlara dikkat etmezsen ürün alamazsın zaten. Yani şey olarak bir tarım, sebzeye oranla bizim bu biraz daha masraflı.
Sizin bu uzun meşakkatli zahmetten sonra tohumları attık, çiçekler büyüdü ve bu hale geldi. Makası elinize aldınız, kestiniz. Ondan sonrasında sizden dinleyelim bir daha. Ne oluyor efendim ondan sonra?
Şimdi kesimden sonra buketleme depoya taşınır. Depoda demetleme, buketleme işi yapılır.
Şimdi yalnız tabii biz karışık buketleme yapmayız bunu.
Evet.
Biz şimdi celbera ise celbera olarak bağlarız.
Ha, cinsi ayırıyorsunuz.
Tabii şimdi sadece mesela sarı celberada sarı ise sarıyla sarı bağlanır. Pembe ise pembeyle pembe bağlanır. Ya bu şekilde böyle ayırt ayırt edilerek çeşitleri mesela celbera 20-20 bağlanır.
Evet.
40 tanesi bir kalem olarak satılır.
Evet.
Satışa o şekilde çıkar.
Tabii bunlar mesleki terimler.
Tabii tabii. Şimdi şey olarak biz 40 tane bir kalem diyoruz ama normalde birisi dışarıdan şey olsa bir demet olarak görür yani.
Demetlerimiz hazırlandı, kutulandı. Şimdi bekliyor.
Kolilerimiz var. Kolilerimizi de görürüz inşallah. O kolilere de koyuyoruz.
Evet.
Üzerlerinde bizim şu anda Pamukova'da üreticimiz çok geniş bir şeye sahip olmadığımız için diğer şeyler şubelerimizi kullanamıyoruz.
Evet. Evet.
Bizim mesela Ankara, Mersin, Adana daha birçok yerlerde şeyimiz var, şubelerimiz var. Fakat biz o tarafları kullanamıyoruz. Sadece İzmit ve İstanbul ve Çorlu şubelerini kullanabiliyoruz.
Efendim bu şubelerin tam adı nedir? Borsa, çiçek borsası.
Borsa, çiçek borsası.
Evet.
SS Flora Çiçekçilik Üretim ve Pazarlama Kooperatifi ne kayıtlıyız biz.
Evet.
Orada Bakırköy, Bayrampaşa, Kadıköy, İzmit, Çorlu ve Ayaz Ağa olmak üzere 5 tane kooperatifimiz var.
Peki, değerli izleyicilerimiz, bu çiçek konusu, yetiştirme konusu, sera konusu o kadar basit bir şekilde gelip geçiyor ki ancak işin zorluğuna indiğimiz zaman ucu bucağı görünmüyor. Nedir bu zorlukların bir tanesi? Bu çiçek kesiminde, çiçek yetiştirilmesinde dışarıdan işçi getirmekle ya da günlük amele tutmakla bu işler olmuyor. Bu işler bir aile işi ve amcamızı bir tanıyalım, devam edeceğiz.
Atilla Şaylan.
Evet, Atilla Şaylan amca, siz bu ailenin babasısınız.
Evet.
Ve bu çiçek yetiştirmenin de bizim de anladığımız kadarıyla hemen hemen pirisiniz diyelim. Efendim, bizim dediğimiz tanımlama doğru mu? Bu aile işi olaraktan, bütün bireyler olaraktan çalışma.
Şimdi efendim bu aile işi olarak bütün görevler olarak çalışmak doğru da. Fakat aile belki yetiştiremediği zaman da mecbur yevmiyeci götürecek. Getirmediği zaman mal tarlanın yüzünde bozulur gider.
Evet ama siz babayla oğul, gelin, çocuk, torun olduğu müddetçe hep berabersiniz değil mi efendim çalışmada?
Bunu evet, evet. Ben Mustafa benden ayrı, bizden ayrı, Mustafa ayrı torun biliyorsun orada.
Evet.
Biz beraberiz burada şimdilik. Çalışıyoruz yani ben rahatsızım, hastayım ben şimdi. Ben fazla işe giremiyorum.
Evet.
Anladığımı o bakımdan fazla ilgilenmiyorum bu işten.
Ama derler ya.
Eskiden biz bu işin profesörüydük. Bir tarihte.
Evet. Evet.
Ama şimdi tabii artık bizden geçtiği için <laughs> işe baş verdik. <laughs>
Ama şimdi derler ya, baba evin direğidir. Yani baba başımızda olsun, biz çalışırız der çocuklar. Burada da aynı havayı gördük biz. Yani kutlarız sizi efendim.
Teşekkür ederim, sağ ol. Şimdi burada Ara sıra bizim dediğimizi yapıyor, ara sıra bizim dediğimizi yapmıyor. Anladın mı? Öyle gidiyoruz bakalım. Sonumuz inşallah iyiye gider.
Şimdi dediğinizi yapma o zaman kızıyor musunuz?
Muhakkak kızar adam. Kızmama imkan yok. <laughs> Biliyorsun sen.
Peki efendim, bu güzel sohbet için çok teşekkür ederim. Allah size uzun ömürler versin.
Allah razı olsun.
Bol kazançlar versin efendim.
Sağ ol.
Çiçekleri ektik. 6 ay geçti. 6 aydan sonra çiçekler oluştu ve topladık. Daha doğrusu kestik.
Evet hocam.
Tezgaha getirdik.
Evet.
Şimdi burada çiçeklilerin profesörü. Şöyle görelim, babayı da görelim. Çiçeklerin profesörü olan babamız burada. Ve çiçeklerin artık ikinci profesörü Necmi burada. Yaşayan Rumeli programı için özel buket yapıyorsunuz.
Evet, özel bir buket yapıyoruz burada şu anda.
Evet.
Hediye olarak inşallah.
Evet, teşekkür ederiz.
Ve
Bu arada babaya da soralım. Evet, nasıl gidiyor efendim? Buket doğru gidiyor mu? Doğru oluyor mu?
Oluyor oluyor, güzel oluyor.
Tamam. Birinci notu aldın. <laughs> Birinci notu aldın. Maşallah güzel gidiyor. Devam edelim efendim.
şimdi bu statislerimiz bunlar. Statislerimizi de koyuyoruz.
Şimdi tam işin burasında esas direktörümüz, ailemizin annesi geldi. Hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk.
Efendim çok dikkatli bakıyorsunuz Necmi Usta, çiçek profesörümüz Atilla Usta beyefendi nasıl yapıyor diye. Nasıl yapıyorlar efendim?
İyi, güzel, çok güzel oluyor.
Evet.
Biz gelen misafirimize böyle yapıyoruz buketleri.
Evet.
Çok memnun oluyoruz. Güzel oluyor.
Efendim biz demin konuşmalar yaptık. Çok güzel çiçek bütün bahçeleri gezdik. Emeğinize sağlık, elinize sağlık. Sizin de büyük katkılarınız var bu işlerde.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Peki. Hayırlı işler efendim.
Allah razı olun.
Tamam.
Hayırlı işler. Size de hayırlı işler.